Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Şu an Kekolas adlı World'e Loki attı. Ben de geldim World'e. Bu arada yanında Mevlana var. Gel.
Pulla.
İsmin ne?
<laughs> HS Mevlana isim. Bir DL'ye Word'u satıyor. Bir tek sen zekisin değil mi Barış Baban?
Arkadaşlar şu an World'de Loki var ve bu anlatsana biraz sen olayı.
Abi bloke ne biliyor musunuz? Bloke bir şeyler alabiliyoruz. Şimdi ben gittim 60 tane Mr. Box aldım. Bunda bir sürü video çekerim. O yüzden işime yaradı biraz.
60 tane mi aldın?
Evet, 60 tane aldım.
Ben de aldım abi 60 tane.
Barış Baban merhaba. Barış Baban da burada. Elinde bir tane drone tutuyor. İşte buradan eşya alabiliyorsunuz. Soru falan sorabiliyorsunuz. Mesela Loki'ye bir soru soracağım. Mevlana Growtopia geri döndü mü?
Dur. Hugelog
O da şey diyor.
5
Mevlana Growtopia geri döndü mü? Kafamda bir zil çaldırmıyor diyor. Şimdi Loki'ye Loki diye soru soralım.
4 tane VL aldım Berat.
Loki'ye soru sordum. Diyor ki Loki, bu bir hiç zil çaldırmıyor diyor. Abi Loki'ye bir soru sormamız lazım ki Loki bize bir cevap versin. Wordlock. Aa, Wordlock'tan duydum. Kim duymadı ki? Wordlock. Aha, buraya bir eşya sorabiliyoruz.
Ne?
Eşya sorabiliyorsun. Mesela Lava Lamp diye soru sor.
Videodayız.
Lava Lamp. Abi eşyaların infolarını söylüyor sana. Çok iyi. Beğendim abi.
Legendary Wing mesela nereden bakıyoruz ona?
Legendary Wing yaz Loki'ye.
Bu Grow Token for 1 Diamond Lock mu? <laughs> Verin o mu?
Legendary Wing yazdım Loki'ye. Ha, Legendary Wing'i söylemiyor.
Harmonic Lock falan satıyor.
Abi Harmonic Lock ne işe yarıyor?
Golden Rod var. Oha! Berat, Golden Rod ne kadar biliyor musun? 10 TL ama çok pahalı normalde. Diamond Dragon for 100 Diamond Lock. Diamond Dragon satıyor. Kaç ver acaba Diamond Dragon?
Bilmiyorum.
Bu çocuğa biraz VL verek lan. Barış, videoya selam yolla. Aa, gitti.
Aha gitti.
Sağ video. Gel lan biraz VL verek çocuğa ya.
Şey,
Kullandık bak, Word'unu kullandık.
o bütün word'ları Loki'ye verdim ben.
Hiç mi verilen yok?
40 word'dan var, 43 word'dan var. Üçünü vereyim.
O çocuk çok iyiymiş lan, biraz daha VL vereyim.
Bu harbiden. Neden? Ah. Sevdik seni. Pardon. Pardon. Pardon.
Boş yapma ya.
Pardon. Çocuğa hediye vereyim abi. Hediye yağdırıyorum.
200 tane var bende.
<laughs> Çocuk şey diyecek. Yeter yeter çukur abla koyayım.
Oh my god.
Bu normalde her yani ne zaman veriyor peki bu?
Nasıl ne zaman veriyor?
Yani ne zaman veriyor?
Anlamadım.
Yani hep böyle dolaşıyor mu yoksa rastgele veriyor mu?
Ha yani dolaşıyor diye biliyorum.
Öyle işte biz de bir tane Türkiye geldik. World'undan akses aldık. Bize güvendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce hepsine baktık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.